Merhaba sevgili öğrenciler. Oran, orantı ve problemler konusuna başlıyoruz. İlk çekeceğimiz derste öncelikle oran nedir? Oran aynı cinsten iki çokluğun birbirine bölünmesine oran denir. Aynı cinsten kastımız arkadaşlar benim kilomun, evet, senin kilona oranı. Benim boyumun senin boyuna oranı. Bakın cinslerin aynı olması lazım. Bunları birbirine bölersem buna oran diyorum. A'nın B'ye oranı A bölü B şeklinde gösterilir değerli arkadaşlar. Dersimiz gene kalabalık. Artık bu öğrencilerin hepsini tanıyorsunuz. Arka tarafta da yeni öğrencilerimiz var. Tanıştıracağım sizlere zaman zaman. Evet, örnek okuyalım. Ahmet'in parasının 4 katı, bakın 4 tane Ahmet, Kadir'in parasının 5 katına eşittir. Kadir'in parasının 5 katına eşittir. Dolayısıyla Ahmet 5'i gördüğü için Ahmet'in parasına 5 K, A, B istediğini söyleyebilirsiniz. 5A diyebiliriz. Evet, Kadir'in parası da 4'ü gördüğü için Kadir'in parasına da 4A diyebilirsiniz. İsterseniz 5M'yi 4M istediğiniz kadar değişken verebilirsiniz. Buna göre Ahmet'in parasının Kadir'in parasına oranı. Ahmet'in parasının Kadir'in parasına oranı. Ben Ahmet'in parasına 5A demiştim. Kadir'in parasına da 4A demiştim. Demek ki A'lar gider. Sorumuzun cevabı oranı da 5 bölü 4'müş değerli arkadaşlar. Bir başka örnek. Bir sınıfta kızların sayısının erkeklerin sayısına oranı. Arkadaşlar kızların sayısının erkeklerin sayısına oranı 2 bölü 3. Yani kızlara 2A, erkeklere de 3A diyebilirim sevgili arkadaşlar. Bu sınıfın mevcudu 20'den fazla olduğuna göre şu an benim mevcudum 2A, 3A daha 5A yapar. Evet, büyükmüş arkadaşlar 20'den. Dolayısıyla A yerine en az kaç verebilirim? 4 kere 5 20 olmadı. O zaman A yerine en az 5 verebilirim. 5 kere 5 25. 20'den büyüktür. Bana da onu soruyor. Kızların sayısı en az kaçtır diyor. Arkadaşlar ben kızların sayısına 2A demiştim. Ve A'yı da en az 5 buldum. O zaman kızların sayısı en az arkadaşlar 10'muş. Bir başka oranla ilgili örnek değerli arkadaşlar. Bakın bana bir oran vermiş. Başka bir oran istiyor. Çok güzel. Tatlı bir soru. Önce verilen oranda içler dışlar çarpımı yapmanızı öneririm. Yani 3A artı 3B eşittir. Gizli paydası 1 var bunun. A eksi B. Bilinenler bir tarafa.
Gerçi hepsi bilinmiyor. Evet, aynı cinsler bir tarafa. Eksi B vardı burada. 3B'yi de buraya atıyorum arkadaşlar. Eksi 3B oluyor. Dolayısıyla 2A eşittir eksi 4B. Bizden de A bölü B istiyordu. Bakın değerli arkadaşlar. A 4'ü görüyor. Bakın 4'ü. B sayısı da 2'yi görüyor. A eksi 4'ü görüyor. B sayısı da 2'yi görüyor. Eksi 4'ü 2'ye bölersek bakın oranımız da eksi 2'ymiş. Bakın buna biraz sonra söyleyeceğimiz orantı demişim. Bu orantıyı veriyorum. Bu sefer de bu oranı istiyorum. Önemli değil. A 3'ü gördüğü için A 3'müş. B 2'yi gördüğü için B 2'ymiş. 2K, 2M, 2T böyle de diyebilirsiniz. Sonuç olarak 3 kere 2 6. Buranın 6 çıkabilmesi için değerli arkadaşlar, bakın 6 çıkabilmesi için bu da 6, bu da 6. Bunun da 6 çıkabilmesi için neyi 4'e bölersem 6 olur? 24'ü. Bakın her şeyi buldum. Ne yazacağımı buldum. A yerine 3. B yerine 2. B yerine 2. Bakın C yerine de 24 demişiz. 3 kere 2 6. Burası zaten 2 idi. 2 kere 24 48. 6 2 daha 8. 48 2 daha 50. Sadeleştiriyorum. 2'ye bölüyorum. 4. 2'ye bölüyorum 25. Benden istenilen oran 4 bölü 25'miş. Evet, orantıdan bahsettim. Arkadaşlar orantı da iki ya da daha fazla oranın birbirine eşitliğine orantı denir. Mesela bu bir oran, bu bir oran birbirine eşit olunca bunun adı orantıymış. İki tane oran birbirine eşitse ikili orantı, üç tane oran birbirine eşitse üçlü orantı diyeceğiz. Ve bakın nereye eşitmiş arkadaşlar bunlar? K'ya. Biz K'ya orantı sabiti deriz. Evet, değişmeyen bir sabittir arkadaşlar. Soruya göre değişmez. Evet, ikili orantının bu şekilde yazılabiliyor ama şöyle bir yazımı daha vardır. Yani A bölü B eşittir C bölü D. Üçlü orantının da arkadaşlar buna benzer bir gösterimi daha vardır. O da bakın A bölü B, C bölü D değil, öyle yazamıyoruz. Bakın A 2 nokta C 2 nokta E. Yani üsttekileri ayırmışım. Bir de eşittir alttakiler demişim. İkili orantı ve üçlü orantı değerli arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Şimdi A bölü B ile C bölü D o da eşittir E bölü F. Diyelim benim elimde üçlü bir orantı var. Eşittir K. Bunun adı sabitti. Arkadaşlar orantının özelliklerinden bahsediyorum. Bakın üstleri toplamışım. Altları toplamışım. Gene K olmuş. Hatta yetmemiş. Bakın bazılarını çıkartmışım. Görüyor musunuz? Hem C'yi hem D'yi. Bazı oranı çıkartmışım yazmışım. Gene K'ymış.
Sevgili arkadaşlar bu da yetmemiş. Bazı oranları bir sayıyla çarpmışım. Mesela x ile çarpmışım. Arkadaşlar C bölü D'yi Y ile çarpmışım. Evet, E bölü F'yi Z ile çarpmışım. Sonuç gene K sevgili arkadaşlar. Orantı sabiti değişmiyor. Ama bir kuvvetini alırsanız, mesela oranın karesini alırsanız, kübünü alırsanız istediğiniz kadar kuvvet alabilirsiniz. Fark etmiyor. Tabii ki orantı sabitinin de kuvvetini alacaksın. Burada önemli bir özellik. Bakın üstlerin toplamı altların toplamı gene K. Evet, bazılarını toplayıp bazılarını çıkartabilirim. Bazılarını toplayıp bazılarını çıkartabilirim. Gene K sevgili arkadaşlar. Peki hocam nerede kullanacağız? Hemen bir bakalım. Bana orantıyı vermiş, üçlü orantıyı ve K'ya eşit demiş. Bunun da K cinsinden eşitini soruyor. Sevgili arkadaşlar biraz önce söyledim. Bakın A bölü B'yi neyle çarpmış? 2 ile. C bölü D'yi neyle çarpmış? 3 ile. E bölü F'yi neyle çarpmış? Eksi 5 ile. Sonra da bunları toplamış. Arkadaşlar bir şey değişmiyor demiş değil mi? Bu da K'dır. Bakın bu ifadenin cevabı da K'dır. İstediğim gibi toplayıp çıkartabilirim. Evet, bana bir orantı vermiş, üçlü orantı. Benden bir şey istiyor arkadaşlar. Hemen bir bakalım tekrar. Acaba öğrendik mi, öğrenmedik mi? Benzer şeyler mi? Kontrol edelim. Bakın A bölü B 2 ile çarpmış. Evet, C bölü D'yi 3 ile çarpmış sevgili arkadaşlar. E bölü F'yi de 5 ile çarpmış. Değerli arkadaşlar, sabahtan beri anlatmaya çalıştığım şey de bu. Bu ifadenin cevabı gene K. Orantı sabiti değişmiyor demiştim. Başka bir örnek. A bölü B yazmamışım. Bakın dikkat edin. Ne yazmışım? Karelerini yazmışım. C bölü D değil. Bakın C kare D kare. E bölü F değil. Karelerini yazmışım ve toplamışım. O zaman bu da K değil. Ne olur mantıken? K kare olur değerli arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Yeni bir örnek. Bu da çok tatlı ve güzel bir örnek değerli arkadaşlar. Elimde bir orantıyı vermiş bana. Bu orantıya göre hareket ediyorum. Bakın anlattığım şekilde kullanmak istiyorum. Soruları o şekilde çözmek istiyorum. İstediğiniz gibi çözebilirsiniz. Ben teknik yaklaşmak istiyorum olaya. X'i eksi 2 ile çarpmış. Bakın. O zaman ben de eksi 2 ile çarpıyorum. 6'da. Z'yi 3 ile çarpmış. Evet. Alt tarafı da 3 ile çarpıyorum. Evet. Sonra K'yı ve K'yı çıkarmış. Ben K'yı da çıkartıyorum. M'yi de çıkartıyorum. Bu değişmez demiştim ben sizlere. K'mız ne? 3 bölü 4. O zaman bu da 3 bölü 4 değerli arkadaşlar. Peki hocam yukarıyı bana soruda 30 diye vermiş. Evet. Yukarısı 30 sa 3 bölü 4 olabilmesi için aşağısının kaç olması lazım mantıken? 40. 30 bölü 40 aynı zamanda 3 bölü 4 demek. Sadeleştirirseniz sıfırları görürsünüz. Şimdi neyi buldum ben? Eksi 2y artı 3t eksi m. Ben bu ifadeyi 40 diye buldum.
Dikkat ederseniz bakın şurayı da adam sana soruda 50 diye vermiş. Evet, öbür tarafa atıyorum. Eksi m eşittir eksi 10. Yani m eşittir 10 olarak buluruz değerli arkadaşlar. Çok güzel çözüm, teknik çözüm. Bu çözümü unutmamanız için arkadaşlar siz de buna benzer örnekler çözerek pekiştirebilirsiniz. Güzel çözüm, teknik çözüm. Arkadaşlar videoların devamı gelecek. Dersleri takip etmenizi istiyorum. Tabii bu sırada da bana destek olarak abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bizlere de bu şekilde destek olmuş olursunuz. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. İyi akşamlar, iyi günler. Bay bay gençler.